Evet arkadaşlar, şu anda Migros'tayım. Hemen anlık kaydı açtım. Ve efsane arabalar buldum. Şöyle arabaları göstereyim. Orada fiyatlarımız yüz lira. Şöyle şunları buldum. Şöyle gösterelim. Çok güzel iki tane SpaceX Tesla bulduk. Bunlar gerçekten çok güzel. Şöyle bakmaya devam edelim. Aralarda güzel modeller var. Şöyle üstünü de çekelim. Burada bir tane Alfa Romeo'muz var. Bunu şöyle gösterelim. Bir tane burada Porsche Taycan'ımız var. Macan var, pardon, Taycan değil arkadaşlar. Macan olacak. Şöyle gösterelim. Şöyle baktığımızda Silverado var bir tane şöyle mavi renkte. Bunu da gösterelim. Şöyle aralara bakalım. Şurada bir tane Fiat Topolino var. Bunu da gösterelim. Şurada aynı arabadan bir tane daha var.
Kalabalıktır orada ya. E, evde var onlardan.
Bir tane şöyle Mustang var.
E, evde var onlardan. Tamam, eve gidince vereceğim, tamam mı?
Şöyle değişik Plymouth Coupe var model. Şöyle gösterelim.
Anneanneciğim evde var.
Bir tane şöyle iki bin yirmi iki Ford F yüz elli Lightning var. Bunu da gösterelim.
Ha, arabalara bak senin. Ay arabalar çok güzelmiş Zeynoş. Oraya elli bin elli lira veresi buradan al yüz lira daha güzel. Bak arabalara.
Evet arkadaşlar, şöyle bu SpaceX'i şu araya saklıyorum. Şuraya koyuyorum. Siz de Migros'a gelerek bu arabayı alabilirsiniz. Şöyle bakmaya devam edelim. Şimdi L C Waikiki'de Hot Wheels avı yapacağız. Şöyle baktığımızda yeni Matchbox modeller gelmiş. Hepsini şöyle gösterelim. Öyle baktığımızda yeni modeller gelmiş. Bir dakika, o ne abi? Bir dakika bir dakika, şu anda gerçekten bir şey. Şu anda ciddiyim. Şuna bakalım bir. Hemen bak. Oha arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Abi Matchbox'ın süper şeysini buldum arkadaşlar. Çok şu an mutluyum. Gerçekten mutluyum arkadaşlar. Bunu bulduğum için şu anda hala inanamıyorum. Şu an kamerayı da hemen anlık açtım. Şöyle gösterelim. Bu modeli alıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle diğer modelleri de çekeyim. Bir sürü yepyeni Matchbox'lar gelmiş ve bunu nasıl buraya koydular ben hala anlayamıyorum arkadaşlar. Şöyle hepsini gösterelim.
Şöyle üstteki Hot Wheels'ları da gösterelim. Ben aralarından bu modeli alacağım arkadaşlar. Gerçekten inanamıyorum şu anda arkadaşlar. Yani bunu nasıl burada buldum hala inanamıyorum. Şöyle göstereyim etiketini. Matchbox Super Chase. Şöyle gösterelim. Bunu alıyorum.